Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever. Wait another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever. Let's run away together. Let's run away together.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Y K S günlüklerine başlamayı düşünüyorum artık. Ee, haftalık ya da günlük olarak çekip yüklemeyi düşünüyorum. Ara ara da günlük vloglar gelecek tabii ki. Sabahtan neler yaptığımı göstermişimdir diye düşünüyorum size. Ee, hemşirelikte etik dersinin üçüncü haftasında çalıştım. Konusunu okudum daha doğrusu. Önemli yerlerin altını falan çizdim. Çıktı almıştım zaten. Daha sonra da modern atom teorisinin konusunu çalışıyorum şu anda. sekiz buçuğa gelmekte. Ve ben kahvaltımı yaptım. Şimdi tekrar başlayacağım. sekiz buçukta başlamayı düşünüyorum. Konusunu bitirdikten sonra da testini çözeceğim. on buçukta biyokimya dersim var. O zamana kadar da sorularını bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Umarım verimli bir gün olur benim için. Ee, sizler de motive olursunuz. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Geçen videoda kitaplar açmıştık. Yani ben kitaplarla birlikte kalem de almıştım aslında. Kalemler daha sonradan geldi. Onları göstereceğim şimdi size. Ee, videodayken açamadım. Şu şekilde altı tane rengi var. Aynı zamanda pastel hani renkleri de gayet güzel yazıyor. Hatta renklerini size göstereyim şimdi. Renkleri de bu şekilde. Ben renklerini çok sevdim. Hatta fotoğrafını bırakayım, daha net olması açısından. Şurada fotoğrafını görmüş olursunuz zaten. Bu arada kalemlerin linkini de aldığım diğer ürünlerle birlikte açıklama kısmına bırakmış olacağım linkini. Oradan da ulaşabilirsiniz satın almak isterseniz. Saatlerim şu anda buçuğa geldi. Ben başlıyorum.
Clouds are stirring up the sky. I was always in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I love.
Akşam saatlerinden yeniden merhaba arkadaşlar. E, gün içerisinde çok fazla bir şey yapamadım. E, şimdi tekrar oturacağım. Saatlerim şu anda yedi buçuğu göstermekte. Yemeğimi falan yedim. Saatli programa geçtim bu arada. Bu şekilde yaparsam daha hız, hızlı ve çabuk bitiririm diye düşündüm. Diğer türlü çünkü molalarımı sürekli uzatıyorum. Modern atom teorisine tekrar e, kaldığım yerden devam edeceğim. Çözebildiğim kadarını bir saat verdim kendime. Daha sonra vektörler ve fonksiyonlarla kapatacağım bugünü. Yarın da yine e, erken kalkarız diye düşünüyorum.
E, o zaman başlayalım. Dostlar, ben şimdi fizik ve kimyayı bitirdim. Matematiğe geçecektim. Fonksiyonlardan konu dinleyecektim. Size de göstermiştim zaten. Ama şu anda internet çekmiyor. Bir türlü düzeltemedim ve mobil internetim de çok fazla yok. O yüzden onu kullanmak da istemedim. Kendim çalışmak da istemiyorum çünkü atlayacağım yerler olacaktır. Yani sonradan da hem şimdi hem de sonradan vakit kaybetmek istemiyorum yani o şekilde. O yüzden ben de edit yapmayı düşündüm. Sonuçta videonun editini hem yarın yapacağım hem de bugün yapacağım sonuçta. Nasıl olsa aradan çıkması lazım yani. O yüzden şimdi edit yapmaya karar verdim.
What I lost, but let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head, it's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said would be forever, forever.
Şimdi buradan benim hocamın videolarını izliyorum. Fonksiyon konusunu dün izleyememiştim internet olmadığından dolayı. Yaklaşık on tane video var. Tamı tamına on tane sanırım. Üçüncü videosundayım şu anda. Ve böyle de kısa kısa notlar alıyorum. Çözümlerini unuttuğum soru tiplerinin notlarını alıyorum bu şekilde. Kısa kısa yazıyorum kendi anlayacağım şekilde. Burada da dökerek getirdiğim bayağı bir sütlü çikolatam var. O şekilde devam ediyorum.
Another day to clear my thoughts, so jump into a love that won't be forgotten. Forever, forever, let's run away.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights.
Şimdi fonksiyonel testinin bir kısmını çözdüm. Video editlemeye geçeceğim. Akşam sizlere buluşturmayı düşünüyorum videoyu. O yüzden ara vermek zorunda kaldım. Sabahtan çok fazla bir şey yapamadım. Hafta içi yorulduğum için de sabahtan biraz da dinlenmeyi tercih ettim. Dün gece de geç yatmıştım zaten. O yüzden çok fazla erken kalkamadım. Büyük ihtimalle yarın da bir video daha çekerim diye düşünüyorum. Ama yarın ders yoğunluklu bir gün olacak. Çünkü geçtiğimiz günlerde yapamadığım soruları yarın halledeceğim ya da konuları yarın bitirmeye çalışacağım. Bu biraz zor olacak. Elimden geleni yapacağım. Y K S günlüklerine devam edeceğim bu arada. Çünkü yaptığım tek şey Y K S çalışmak ve hemşirelik derslerine çalışmak açıkçası. Ekstradan bir şey yapmıyorum. Ekstradan bir şey yapacak olursam da ayrı bir video olarak çekerim. Aklımda birkaç video var bu şekilde. O zaman artık veda vakti geldi. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.